Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sayfa 76'daki fonksiyon türleriyle alakalı soruların çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Burada bize fonksiyonlar vermiş 6 tane. Bu fonksiyonların birebir örten ve içine olup olmama durumlarını incelememizi istiyor. F fonksiyonunu kendisi incelemiş. Biz G fonksiyonuyla başlayalım ama öncelikle birebir ne demek, örten ve içine ne demek onları bir anlatalım. Birebir fonksiyon her eleman farklı bir elemanla eşleşecek. A kümesinden B kümesine giderken farklı bir elemana giderse birebir fonksiyon diyoruz. Mesela B şıkkını incelediğimizde ne yapmış? B ve C ikisi birden F'ye gitmiş. Farklı elemana gitmemiş. O zaman ne diyoruz? Birebir değil. Önce isterseniz birebirleri inceleyelim. Bakın hepsi ne yapmış? 2'ye gitmiş. Farklı elemanlara gitmemiş. Birebir değil. Buraya baktığımızda hepsi farklı bir elemana gitmiş. K fonksiyonunda. Dolayısıyla bu birebir tik attık. Bu farklı bir elemana gitmiş birebir. Bunların hepsi farklı elemanlara gitmiş. O zaman ne diyoruz? Birebir fonksiyon diyoruz. Şimdi örten olma durumlarını inceleyelim. Şimdi bir fonksiyon örtense içine olmayacak. Çünkü bunlar birbirinin tersi. Örten ne demek? B kümesinin içinde açıkta eleman kalmaması gerekiyor. Mesela şu H kimseyle eşleşmemiş. O zaman bu fonksiyon G fonksiyonu örten değil diyoruz. Şöyle örten değil dedik. O zaman örten değilse ne diyeceğiz? İçine. Çünkü içine de açıkta eleman kalması gerekiyor. Birisinde açıkta eleman kalmayacak B kümesinde, birisinde de kalması gerekiyor. Şimdi bakıyorum D kümesinde açıkta eleman yok. Bakın hepsi eşleşmiş. O zaman ne diyorum? Bu örten fonksiyon, o zaman içine değil. Bakıyorum K fonksiyonunda F kümesine baktığımda açıkta eleman kalmış. O zaman örten değil. Örten değilse nedir? İçinedir. Bakıyorum açıkta eleman kalmış. C, D, E eşleşmemiş bu fonksiyonda. Dolayısıyla örten değil, örten değilse içine diyoruz. Yine L kümesinde hiç açıkta eleman kalmamış. O zaman ne diyorum? Örten fonksiyon. Örten fonksiyonsa içine olmayacak. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda Fx ve Gx fonksiyonlarının kurallarını vermiş. Çarpımlarının ve bölümlerinin kurallarını istiyor. Şimdi biz bunu yaparken yapacağımız tek şey fx fonksiyonuyla gx fonksiyonunu çarpmak. Şöyle kenarda çarpıyorum. 1 bölü x artı 1 fx fonksiyonumuz çarpı x küp artı x kare ifadesini çarpacağım. Şimdi bunu çarpabilmem için önce şurayı bir x kare ortak parantezine alayım. X kare parantezini alırsam burada x kaldı. Burada hiçbir şey kalmadığı için 1 yazdık.
1 bölü x artı 1 vardı başında. Şunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? X kare kaldı. O zaman bu ifadenin sonucu neymiş? X kareymiş. Bir de bölüm yapacağız. Bölüm yaparken de f fonksiyonunu yukarıya yazıyorum. G fonksiyonunu aşağı yazacağım. G fonksiyonunu yazarken yine paranteze alarak yazalım. Şu şekilde ortak paranteze almıştık gx fonksiyonunu. Şu şekilde ne yaptık? Fx bölü gx uyguladık. Şimdi birinciyi yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyorum. Şuradan başlıyorum. 1 bölü x artı 1 birinci kesri yazdım. İkincinin altında gözükmeyen 1 var. Ters çevirip çarptığımda şu şekilde olur. Şimdi çarpma işlemimizi yapalım. 1 kere 1 1. Aşağıyı çarptığımızda x kare duruyor. Bakın x artı 1 ve x artı 1'den 2 tane olduğu için x artı 1'in karesi diyoruz. Bunu düzenlemek istersek ne yaparız? Şöyle ikisinin de kuvveti 2 olduğu için x çarpı x artı 1'in karesi şeklinde şöyle yazabiliriz öncelikle. Bunu da içine dağıtırsak eğer 1 bölü x kare artı x'in en son neyi olur? Karesi olur. Evet. B şıkkındayız. İkinci sorunun B şıkkındayız. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. Bu sefer de f ve g fonksiyonlarını toplayın diyor fakat 0 değerini verin. Yani biz şunu yapacağız. F0 ve G0'ı bulup toplayacağız. Şuradaki değeri. Mesela şunu bulabilmek için F1 ve G1'i bulup birbirinden çıkaracağız. Burada F3 ve G3'ü bulup birbiriyle çarpacağız. Yine burada 2f eksi 2'yi bulup 3g eksi 3'ten ne yapacağız? Çıkaracağız. Şimdi nereye yazalım? Şu ilk şıkkı buraya yazalım. F0 değerimiz ne? F fonksiyonunda x gördüğümüz yere 0 yazdığımızda 1 bölü 1'den ne olur? 1 olur. Artı G0'ı bulduğumuzda 0 yazdığımızda 0 olur. Topladığımızda kaç çıkacak? 1 çıkacak. Şimdi şurayı yapıyoruz ikinciye. F1'i önce bulmamız gerekiyor. F1 x gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. 1 bölü 2 artı G1 artı değil pardon eksi. Eksi. G1'imiz ne? 1 yazarsak 1'in kübü 1 artı 1'den o da ne oldu? 2 oldu. Şimdi burayı çıkardığımızda şu şekilde 2 kere 2 4. 1'den 4'ü çıkardım. Eksi 3 bölü 2 oldu. Üçüncü şıkkımızı inceleyelim. F3 ve G3'ü bulup çarpmamızı istiyor. F3'ü bulabilmek için F fonksiyonunda x gördüğüm yere 3 yazdım. 1 bölü 4 oldu. Çarpı.
G3'ümüz ne olur? 3'ün kübü artı 3'ün karesinden 3'ün kübü 27'dir. Artı 9 topladığımızda ne olur? 36 olur. Şu şekilde yazdık. Ve sadeleştirdiğimizde ne kaldı? 9 kaldı. Ve son olarak dördüncü şıkkımızı yapalım. Şurayı önce bir temizleyelim. En son şıktayız. Şuradayız. 2 çarpı, bakın f eksi 2 ile g eksi 2 isterseniz önce şu kenarda bulalım. F eksi 2'nin değeri ne olur? Buraya eksi 2 yazarsam 1 bölü eksi 2 artı 1'den eksi 1'den böldüm, ne çıktı? Eksi 1 çıktı. G eksi 2 bulalım. G eksi 2'de x gördüğüm yere eksi 2 yazarsam eksi 2'nin kübü artı eksi 2'nin karesinden eksi 2'nin kübü eksi 8'dir artı eksi 2'nin karesi 4'tür. Bunu da işleme aldığımda ne çıkacak? Eksi 4 çıkacak. Şimdi yerleştirmelerimizi yapıyoruz. Bakın önce 2'yi yazdım. Sonra f eksi 2'nin değeri ne oldu? Eksi 1 bulmuştuk. Sonra şurada neyimiz var? Eksimiz var. Sonra 3 ve g eksi 2'nin değerinde kaç bulduk? Eksi 4 bulduk. Şurası eksi 2 çıktı. Şurası artı 12 çıktı. Ve en son işlemi yaptığımızda artı 10 çıkar. Evet arkadaşlar, buradaki sorularımız da bitti. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.